Günaydın arkadaşlar. Şimdi işe gitmeden önce böyle bir kısa video çekeyim dedim. Bu kötü yorum yapan insanlarla ilgili bir konuşma yapacağım şimdi arkadaşlar. Durun bakayım, hemen konuya geliyorum. Televizyonu açayım da. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, dün mesela bir video attım. 25.000 kişi izledi. Yani short videosu, kısa videolardan yani. Kısa videolarım çok izleniyor. Bakın öbür telefonumu alayım elime. Bakalım bir yorumlara. Bir dakika. Televizyon açık kalsın şimdi. Bakın arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Kötü yorum yapan istediğini yazabilir, yazabilen. Yazsın yeter ki, benim için önemli o. Yani bu videoyu normalde bilmiyorum çekse miydim çekmese miydim ama size anlatma gereği duyuyorum yani. Şimdi bu bir tane pişi yapmışım gene. Baktım ki bu pişi videoları izleniyor. Mesela 32 kişi beğenmiş, 12 yorum, 6 abone gelmiş. 2 kere paylaşılmış. 24.000 kişi izlemiş arkadaşlar. Neden izlenmiş bu? Çünkü insanlar mutfağı terk et yazmış birisi. Pişinin köyden indim şehirdeki Zeki Alasay'la Kemal Sunal'ın yaptığı ekmeklere benzemesi falan filan. Şimdi arkadaşlar biz bu pişiyi yapmayı bilmiyoruz mu? Hayatımızda hiç mi pişi yemedik? Tabii ki yedik. Biliyoruz da yani. Ondaki önceki videolarımda normal başka pişi yapmışım. Normal yapmışım yani. Bunları niye farklı yaptım mesela? Bunu tekerlek formunda yaptım. Bakın. Şöyle şu şekil. Ya bu neden böyle yaparsın? İlgi çekmek için. İlgi çekince ne olur? Adam böyle bakar. Aa bu neymiş? Böyle pişi mi olur? Yorumunu yazar. Yorum yazarsa ne olur? Algoritma YouTube bunu potansiyel yani iyi bir video olarak algılar. Yani ne kadar bir video gelirse yeter, iyi olsun kötü olsun fark etmiyor. YouTube diyor ki aa buna video gel, buna şey yorum falan geldi. Bunu devam izletelim insanlar arkadaşlar. Bu insanlar ama cahil. Yani gerçekten cahil, anlamıyorlar da ekstra yaptığımı bunun. Ona kızıyorum bazen. Yani kötü yorumlar umurumda bile değil. Bakın ondan sonra bir tane pişiyi bak. Belli değil mi zaten? Her şeyi değiştiriyorum yani. İçine delik melek açtım. Yani tabii ki yenmez zaten. Çatır çutur yendi çayla yine de.
Bak. Bu pişi değil kuru ekmek olmuş, dişini kırar abi yeme. Bunları ciddi ciddi yani yazıyorlar. Yani yeter ki yazsın, gene iyi de. Hiç olmamış tıkır tıkır falan. Yani benim demek istediğim yani bu cahillik demek yani. Burada hiç mi böyle kafanız çalışmıyor düşünüyorum bazı insanlar. Bazı insanlar da yani çoğu YouTuber'lar bazı şeyleri abartmak zorunda arkadaşlar. Yani saçmalamadıktan sonra bir şeyi yamuk yapmışım, düz yapmışım, ters takmışım. Ne olacak yani? Anlıyorsun? Sadece biraz bunları kafanızı çalıştırın. Bazı insanlar biraz düşünemiyor işte. Bir tane sucuk ekmek arası yaptım arkadaşlar. Şimdi onu da konuşalım bakın. Neredeydi? Neredeydi? Lo. Bak. 25.000 kişi. 66 tane yorum arkadaşlar. 6 gün önce paylaşmışım. 72 kişi beğenmiş. Bakın şimdi yorumları size okuyorum arkadaşlar. Maşallah falan filan. Benim arkadaşlarım zaten biliyor. Onlara anlatıyorum yani böyle biraz abarttığımı şey yaptığımı. <clears throat> Birisi yazmış. Bir şeyin çirkini çirkindir. Benim tansiyonum oynadı. Biri yazmış en az 1200 TL sucuk var. Çoğusu da beni tostçu sanıyor arkadaşlar. Ben tostçu değilim ki. Ben evde yapıp yiyorum. Yani satmıyorum ki bu tostu yani arkadaşlar. Ay. Oha hepinize oha yazmış birisi. Kameralar karşısında hep böyle bol kepçe yaparsınız. Oha hepinize. Yani bu doğrudur yani. Kameralar karşısında yaparlar ama ben kamera karşısında evde yapıyorum arkadaşlar. Biraz da abartıyorum bazı şeyleri. Her şeyi de abartmıyorum tabii ki. Yeri gelir abartırsın. Yeri gelir biraz şov yaparsın. Arkadaşlar YouTube çekiyoruz. Sonuçta izlenmek istiyoruz. YouTube çeken insan videoları izlesin diye yapıyor da. Ben şimdi bunları yapıp da niye çekeyim ki izlenmeyecekse yani. Ya izlenmesi için ne yapacaksın? Biraz işte resmini, başlığını falan filan biraz yani strateji işi. YouTube biraz Kopfarbeit, kafa işi yani. Ama çoğu insanın IQ'su bayağı düşük. Yani yorumlarda gördüğüm kadarıyla gerçekten biraz bilmiyorum. Biri yazmış Allah'ın kitabın yok mu? Dolapta sulu yoğurt var. Buna yorum yapmıyorum.
Az ekmekli diyelim. Bak bunda bir şey yok. Kalp krizi garantili yazmış. Sanayiyi gömdün maşallah. Az sucuk attın kardeş. Bak biri yazmış. İflas ettin bile yapma. Ben kendim cemiyet işlettim. Tost yaptım. Bir tost ekmeğine 10 inci dilimlenmiş bir yaprak peynir 1.50'ye satıyordum. Senin bu gerçek porsiyon, bir dakika. Değil, gerçekçi ol kardeşim. Ya ben satmıyorum ki kardeşim yani. Bunu neden anlamıyorsunuz yani? Bak o kadar normalde bu mizah yani. Mizah anlayışı yok insanların. Arkadaşlar bakın. Doldurmuşum sucuk sucuk arasında değil mi? Ne yazıyor orada üst tarafta? Az malzemeli sucuklu tost yazmışım. Doldurmuşum ama sucuğu. Yani ne demek istiyor bu kişi yani? Demek ki mizah, şaka yapıyor, makara yapıyor yani. Abartıyor biraz. Ama şakayla yani. Satmıyor, etmiyor. Milleti dolandırmıyorum sonuçta. Sadece biraz şaka yapıyoruz yani. Ben de biliyorum bir kilo sucuğun tabii ki bir tostun içine girmeyeceğini yani. Bir dakika, çay taştı. Çayın altını bir kısalım. Öyle içimden geldi arkadaşlar bu videoyu yapmak. Ne bileyim. Belki bazı kişiler izler. Nasıl söyleyeyim? Belki bazı kişiler izler. Biraz düşünürler, kafayı çalıştırın. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Şu kafayı azıcık çalıştırın. Düşünün yani. Ama eğlenceli. Benim için eğlenceli arkadaşlar. Yorum okumak falan filan. Ne dedi? Bunlar ne diyor, ne diyor falan filan. Ne yazmışlar gene, ne saçmalamışlar. Onlar beni izliyor, bu ne yapmış gene. Ben onlara bakıyorum, bunlar ne yazmış gene arkadaşlar. Lustig yani şey. Eğlenceli. Şöyle koyalım. Öyle arkadaşlar, öyle bu şekilde devam ediyoruz. Kanalımız yavaşta, abonelerimiz biraz yavaş çıksa da yani. İzlenimlerimiz bayağı iyi yani. Bütün kanalımda 800 bin den fazla insanlara videomu izletmişim yani. Bu 6 ayda, 6-7 ay mı oldu? Öyle bir şey olması gerek. Güzel bir başarı, devam edeceğiz bakalım. Tamam mı arkadaşlar? Ben videoyu yavaştan kapatayım. Kaç dakika olmuş? 9 dakika.
Ben şimdi işe gidiyorum. Çalışacağız biraz. Düşüncelerimi paylaşayım dedim sizinle arkadaşlar. Her gördüğünüzde her şeye Allah. Her gördüğüne inanma yani. Her şey böyle göründüğü gibi değildir her zaman. Her şeyin bir nedeni vardır arkadaşlar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Abone de olursanız sevinirim. YouTube videolarımı da beğenirseniz, yorum devamı atarsanız yeter ki atın arkadaşlar yorum. Kötü de atın, iyi de atın, hiç fark etmez. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.